Evet sevgili Lafın Başı kanalı izleyenleri, hepiniz bugünkü programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
<laughs> Sefalar getirdiniz, geldiniz dostlar.
<laughs> Getirdiniz, sefa geldiniz dostlar.
Bir yudumcuk almaz mısın?
Alırım.
Ben de kahve, sen de.
Turuncu.
Bugün sana turuncuyu verdim.
Evet. Aha.
Oranj rengini, oranj.
Burak, bugünkü konumuz ne?
Televizyon programlarındaki çeşitli komik anlar, ilginç anlar, hingilimli anlar.
Evet, televizyonda yaşanmış komik, absürt, ondan sonra iğrenç ya da aa diyeceğimiz bazı olaylar, unutamadığımız anlar diyebiliriz.
Aa!
İyi ya da kötü.
Hı.
O zaman lafın başını başlatalım.
Hadi başlatalım.
Senin hiç unutamadığın televizyon olayı hangisi?
Var. Hiç aklımdan çıkmayan bir an. <laughs> Hiç çıkmıyor hem de.
Hangisi? Hangisi?
Evet. Mehmet Ali Erbil'in adamın tonlanını indirdi. <laughs>
Ay evet, niye öyle bir şey yapmıştı ya? Şey olsun, reyting olsun.
İşte ya. Rating olsun.
Mehmet Ali Bey! Mehmet Ali Bey! Çamaşır makinesi istiyorum Mehmet Ali Bey. Buzdolabı istiyorum. Saç kurutma makinesine gerek yok Mehmet Ali Bey. Sadece ikisi olsa yeter Mehmet Ali. Sağ olun, sağ olun. Kocam eve gelmeyen. <laughs> Hatırlıyor musun onları ya?
Ben Mehmet Ali Erbil'in programına katılmıştım. Sen bilmezsin onu.
Neden?
Ordu'ya gelmişlerdi. Ordu'da bizim bir tanışımızın köyüne gitmişler. Köyde de biz o zaman ta gençlik tiyatrosu yapıyoruz. Yaşımız 17-18. Bizi skeç yapmak için çağırdılar. Gittik. Sonra skeci oynadık. Sonra dediler ki bu programda bu skeç çok uzun olur dediler. Sonra evin kalabalığına kattılar bizi.
<laughs>
<laughs> Ama ev çıkmıştı.
Ev mi? Hani gerçekten yaptılar mı?
Evet. Evet, ev çıktı ama vermediler sanırım.
Ha, ay ne kötü olmuş.
Evet.
O zaman eleştiriyoruz buradan.
<laughs> Eleştiriyorum.
Neden ya? Niye öyle bir şey yapmışlar?
Evet. Senin acaba
<laughs>
TV programında heyecanlandığın bir anı söyler misin ya da şaşırttığın?
Ya benim şey aklıma çok geliyor. Hande teyze böyle bir bara mı gitmiş, diskoya mı gitmiş, bir meyhaneye mi gitmiş ne? Çıkışta da görüşmek istememiş hiç kimseyle. Kaçmaya çalışmış arkada. Tuvaletten kaçmaya çalışmış.
Kafa kıyak.
<laughs> Bir de şeye gitmiş. Tuvaletin camı yok mu?
Havalandırma camı. <laughs> Ulan ya.
Havalandırma camına çıkmıştı. Orada sıkışmıştı. <laughs>
Lokma kaldı boğazımda.
Yuttun mu?
Yuttum. Evet.
<laughs> Çocuk boğulmaktan. Hande teyze camda sıkışmıştı, aklıma o geliyor. Bir de daha sonra muhabirler bu olayı bir defa da yürürken bunu yakalamışlar bir yerde muhabirler. Bunu sormuş. O da <laughs> şemsiyesiyle herkesi dönmüş.
Hande teyze.
Bir de Hande teyze dayak yemişti.
Ne dedin sen?
Ne dedin sen?
Ne dedin sen?
Çat.
Çat. <laughs>
<laughs> Çat. Şey, kadının adı neydi?
Sevda Demirel.
Sevda Demirel'den, evet.
Mor bir tulumu vardı Sevda Demirel'in.
<laughs>
Ona orospuluk demek istemişti.
Evet.
Hande teyze. Sevda Demirel'e.
Sevda Demirel'e.
Sevda da çıkmıştı o ip iri vücuduyla.
<laughs>
Ne dedin sen? Aa, ne dedin diye çat diye. Cem Davran'ı hatırlıyor musun? Bir tane renkli gözlük takmıştı.
Cem Davran'ın modeline hayranım orada.
<laughs> Cem Davran şoka girmişti. Hiç beklemiyordu öyle bir şey.
Evet. Evet. Peki sana bir soru soracağım. Sence televizyonlarda böyle absürt şeylerin yaşanmasının nedeni nedir?
Ya reyting tabii ki yani hani ama güzel oluyor ya, ben eğleniyorum, bırak yapsınlar yani, neyse boş ver.
Bence de böyle olması biraz da reyting uğruna yapılıyor bunlar tabii ki yani. Bir de o dönem hiçbir şey yok. Sadece bunlar izleniyor.
Evet canım, Instagram, sosyal medya falan yok ki o zamanlar.
Aklıma geldi.
Ne?
Banu Alkan'ın kocasının Banu Alkan'ı dövmesi. Su fırlatıp çat diye <laughs> yapıştırması bir tane.
Ay! Ya o kadının da aşkım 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 diye götünde gezip de değil mi o kadar yani. Bir de Medyum Memiş vardı. Sen Medyum Memiş bilir misin?
Biliyorum, Keto'yu dövdü.
<laughs>
Şimdi söyleyeceğim onu ama söyleyemedim ben onu. Çat diye. <laughs>
Çat deyince aklıma bir de şey geldi. Caner Caner. Damat yok muydu ya?
Ha Caner.
Tülin'in sevgilisi Caner.
Öyle yaptı.
Kafasını.
Ben şimdi çok sinirliyim ha.
<laughs> Bardağı çat diye kafasına gülme. Aaaa diye öyle kalmıştı.
Aa! Evet.
Tülin deyince aklına ne geldi? Tülay!
<laughs> Tülay.
Tülay! Seni çok seviyorum Tülay! Geri dön Tülay!
Ne olursun evine dön.
Evine dön Tülay! Bir de o vardı.
Evet.
Aa, sen şeyi bilmezsin ama. Tabii onu senin yaşın kurtarmaz. Ben Saadettin Teksoy.
Sokarım.
Saadettin Teksoy vardı ya.
Evet.
Böyle illüzyonlu yerlere giderdi böyle.
İlginç.
Çok ilginç şeyler yapardı Saadettin Teksoy.
Aa, bir de aklıma bir şey daha geldi.
Ne?
Sayın bezmenler, kapıyı açar mısınız lütfen? Kodumun oğlu sen. Çek. Ağzına sıçtım hadi.
Sen şeyi biliyor musun?
Uğur Dündar.
Fatma Girik belediye başkanı olduğu zamanlarda bir ekibi mi ne çökertmişti ya? Bir böyle ekibi çökertmişti. Fatma Girik ikna etmişti adamları falan böyle.
Ha.
Canlı yayında olmuştu bu olay. Allah rahmet eylesin Fatma Girik.
Bir de çok komik bir olay daha var. Şey Erzurum'a gidiyor.
Tansu Çiller.
Tansu Çiller gidiyor. Tansu Çiller'e diyorlar ki işte pıttığını yeriz, pıttığını yeriz. O da danışmanlarına sormuş. Pıttığı ne demek demiş. Danışmanlar da ona da güzel bir şey söylemiş. O da çıkmış arenadan demiş ki ablanızın pıttığı size kurban olsun. <laughs> O ne öyle? Allah'ım ya Rabbim. Ay beni öldür.
Ablanızın pıt... Ay deli mi ne? Ay aklıma geldi.
<laughs>
Seni pezevenklerin elinden ben...
Beni kimse pezevenklerin elinden kurtarmadı.
Ben kendim geldim. Seni aradım. Abi beni dövüyorlar dedim. Sen de geldin. Ben kurtardım seni pezevenklerin elinden.
<laughs> Evet.
Allah'ım neler yaşadık ya.
Ulan neler yaşamışız.
Aa tabii Seda Sayan'ın Gülben Ergen'e var ya. Neler yaşadın ya? Neler yaşadın bir döksene içine. Aa sen o günleri yani bir anlatsam.
Tabii.
Neler yaşadın?
Seda Sayan orada reyting almak için Gülben Ergen'i konuşturuyor tabii yani. Ay çok güldük, başımıza bir iş gelmesin.
Niye gelsin ya? O kadar ağladık, biraz da gülelim ya. Sürekli ağlıyoruz. Başka aklına gelen bir şey var mı ya? Ya böyle kötü şeyler de olmuştu. Mesela bir tane adam vardı. Ümit Erdem miydi? Ümit Tekin mi? Öyle bir adam vardı. O da sunucuydu. Siyasi kimliklere ait bir mezhep grubuna kötü bir şey söyledi. Ondan sonra o adamı bir daha da çıkarmadılar mesela o günden sonra. Tamamen gitti. Öyle olaylar da oluyor bu arada. Yani o şekilde tamamen kariyerini bitiren var mı ya?
O vardır tabii ki.
Gamze Özçelik'in evet yayınlanıp ondan sonrasında kadının bütün hayatının yıkılması ve daha sonra kadının şu anda başka bir dünyaya yönelmesi ve tekrar evlenmesi, bence o da müthiş bir olay yani.
Açık Seçik filminin çıkması. Yıkılması. Evet, ilginç bir olay.
Evet.
Gülben Ergen'in de aynı şekilde çıkması.
Ama Gülben Ergen çok etkilenmedi ya. Takmadı yani, anladın mı?
Takmadı, evet.
Yani herkes yapıyor dedi Gülben Ergen. Hülya Avşar'ın bir sürü şeyi var zaten.
<laughs> Hülya Avşar'ın her taraf. Bir de Hülya Avşar'ın bir magazinde şey çıkmıştı. Ona o kadar çok gülmüştüm ki olur olmaz burnunu karıştırıyor ya.
Öyle mi ya?
Evet, bir gün magazinde derlemişler onu. Habire burnunu dikiyor.
<laughs> Aa hatırlıyor musun?
Habire burnunu dikiyor.
Onun eşine şey demişlerdi magazin muhabirleri. Ferrari'nizle mi geldiniz gibi bir soru sormuşlardı. O da Ferrari'yi nereden biliyorsunuz demişti. Aldatıldığını öğrenmişti. <laughs> Ay şey Kara Melek, Sanem, Senem.
Çelik.
Evet, yönetmen Kudret Sabancı ile yakalanmıştı da.
Ha, evet.
Kudret Sabancı da Esra Akkaya'yla mı evliydi?
Evet.
Evliydi de o onu gördüydü de kız yurt dışına gittiydi ya.
Bir de komik bir olay geldi aklıma. Bülent Ersoy Hülya Avşar'a diyor ki ne var diyor o adamda diyor. 3 kilo burnu var diyor.
He.
Huysuz Virjin de diyor ki orası 3 kiloysa alt taraf 6 kilodur diyor. <laughs>
Ay, akıllı oradan nereden?
Ulan Huysuz Virjin.
Huysuz Virjin ya.
Allah rahmet eylesin.
Allah, ay çok Seyfi Dursunoğlu ya. Çok değerli, kıymetli alkışlarla.
Başka bir dünyaya bedel bir adamdı ya.
Kesinlikle öyle.
O zaman lafın sonuna geldiğimiz zaman sevgili seyircilerimiz, eğer ki siz ilginç bir anı yaşadıysanız televizyonda, <laughs> televizyonda ne yaşadım ben hashtag adı altında bize yorumlarınızı paylaşabilirsiniz.
Sevgili Lafın Başı kanalı takipçileri, bizim unuttuğumuz, sizin hatırladığınız varsa, bizim değinmediğimiz, sizin değinmek istediğiniz varsa, kahkaha krizlerine girdiğiniz ya da o neydi lan öyle dediğiniz varsa burada paylaşabilirsiniz, yorumlarınızı yapabilirsiniz. Çok teşekkürler.
Hoşça kalın, bizimle kalın.
Hoşçakalın.
Evet, teşekkürler. Aslı hüpür etme, hüpür etme.
Oh. Bacaklarımı alıyor mu acaba?
Evet.
Güzel. Bacaklarımdaki o kaslı formu görmelerini istiyorum sürekli. <laughs> Kaslı form güzel.
Evet. Tamam sus ya.
Evet aman sen de be hadi. <laughs> Yine sen Duygucuğum yine aynı şey mi giydin bugün?
Ne yapayım? Kıyafetim yok artık. Bu kadar var. Sen de aynısını giymişsin.
Pijamamı. Ay pijamamı.
E tamam oğlum, kaç lira maaş alıyorsun?
Evet oraya girme, <laughs> yok yok yok.
Tamam nasıl alacağız? Yani kusura bakmasın kimse, ne yapayım şimdi?
Bize bir sponsor lazım, kıyafet sponsoru.
Evet ya, bize sponsor olsanız da biriniz. Zengin adamlar varsa.
Kadınlar da olabilir.
<laughs> Kadınlar.
<laughs>
<laughs> Gel zengin adam derler ya. Hani zengin kadınlar da varsa bize sponsor.
Evet. Spencer.
Spencer.
Marks and Spencer.
<laughs> Ay orada bir iki tane pantolona aşık oldum.
Çok pahalı.
Bir dahaki ay alacağım.
İnşallah.
<laughs> İş.
İnş. Hadi kapat yeter. Sıkıldım ben bu işten.